Sayın Sarı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası. Bu vesileyle çok önemli bir konuya parmak basmak istiyorum. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı tarafından yapılan ve 82 milyon vatandaşımızın desteğiyle kurulan Lösante Hastanesi'ne aradan 7 yıl geçmiş olmasına rağmen hala bir ruhsat, tam ruhsat verilmiş değil. %94 başarı oranına sahip olan bu hastanenin tam ruhsat verilmemesi sebebiyle birçok yatak boş durumda beklemekte ve çocuklarımız tedaviden mahrum kalmaktadır. Sağlık Bakanımıza buradan sesleniyorum. Bu yeni doğan çetesinin Sosyal Güvenlik Kurumu'na özel hastaneler üzerinden dolandırılmasına göz yumacağına, burada can kaybıyla karşı karşıya kalan lösemili çocuklarımıza destek olmasını bekliyoruz. Ayrıyetten de bu konuda ilik naklinin önemine vurgu yapmak istiyorum. Kızılay'a verilecek bir kan örneğiyle donör olunabilir ve basit bir iğneyle alınan kök hücreler çocuklarımıza aktarılarak hayatları kurtarılabilir. Bu anlamda toplumumuzu bilinçli olmaya ve Kızılay'la örnek